Değerler eğitimi, öğretmenlik, müdürlük, müdür yardımcılığı, hangi sınav olursa olsun bu konu karşınıza mutlaka çıkacak. Tıpkı yarışmadaki o son iki soru gibi heyecanınızı artıran, tereddüt ettiren ama bir o kadar da önemli olan sorular. İşte bu videoda o kritik sorulara doğru cevabı bulmanız için size rehberlik edeceğiz. UNESCO'nun evrensel değerlerinden, M E B'in on kök değerine, Kohlberg'in ahlak gelişim teorisinden, değer öğretim yöntemlerine kadar birçok önemli konuyu ele alacağız. Hazır mısınız? O zaman sorulara birlikte meydan okuyalım. İlk durağımız, UNESCO'nun belirlediği on iki evrensel değer. Neden mi önemli? Bu değerler insanlığın ortak mirasıdır ve bizi bir arada tutan bağları güçlendirir. Çünkü bu değerler tüm insanlık için ortak bir paydada buluşmamızı sağlayan temel taşlar gibidir. Sevgi, saygı, dürüstlük. Bu değerler farklı kültürlerden, dillerden ve inançlardan gelen insanları bir araya getirir. Tıpkı yarışmada doğru cevabı bulmak için ipuçlarını birleştirmek gibi, bu değerleri de hayatımızda bir araya getirdiğimizde daha mutlu ve huzurlu bir dünya inşa edebiliriz. Bu değerler, toplumların barış içinde yaşamasını sağlar ve bireylerin kendilerini güvende hissetmelerine yardımcı olur. Peki, sınavda bu değerlerle ilgili neler sorulabilir? Bu değerler sadece teorik bilgi değil, aynı zamanda pratik uygulamalar gerektirir. Örneğin, hoşgörü ve sorumluluk kavramları karşınıza çıkabilir. Hoşgörü, farklılıkları kabul etmek ve onlara saygı duymak anlamına gelir. Hoşgörü, farklılıklara saygı duymak, onları anlamaya çalışmak demektir. Bu sadece başkalarını anlamakla kalmaz, aynı zamanda kendimizi de daha iyi anlamamıza yardımcı olur. Sorumluluk ise, kendi eylemlerimizin sonuçlarını üstlenmek, verdiğimiz sözleri tutmak anlamına gelir. Sorumluluk sahibi olmak, güvenilir ve saygın bir birey olmanın temelidir. Unutmayın, bu değerler sadece sınavda değil, hayatın her alanında karşımıza çıkar. İlişkilerimizde, işimizde, sosyal hayatımızda, bu değerler günlük yaşamımızın her anında bize rehberlik eder. Bu yüzden bu değerleri sadece ezberlemek yetmez, aynı zamanda içselleştirmek, onları yaşam biçimi haline getirmek gerekir. Bu değerler bizi daha iyi bireyler yapar ve daha iyi bir dünya yaratmamıza yardımcı olur. Şimdi sırada M E B'in iki bin yirmi üç müfredatında vurguladığı on kök değer var. Bu değerler, eğitim sistemimizin temel taşlarını oluşturuyor ve geleceğin temellerini atıyor. Bu değerler tıpkı bir ağacın kökleri gibi eğitim sistemimizin temelini oluşturuyor. Her bir değer, öğrencilerimizin kişisel ve akademik gelişiminde hayati bir rol oynuyor. Adalet, dostluk, dürüstlük, özdenetim, sabır, saygı, sevgi, sorumluluk, vatanseverlik, yardımseverlik. Bu değerler öğrencilerimizin karakterini şekillendirir ve onları topluma faydalı bireyler haline getirir.
Sınavda bu değerlerin tanımlarını bilmeniz ve uygulama örneklerini yorumlayabilmeniz beklenir. Bu, sadece teorik bilgi değil, aynı zamanda pratik uygulama becerisi gerektirir. Örneğin, öz denetim ile sorumluluk arasındaki farkı sorgulayan bir soru gelebilir. Bu tür sorular, öğrencilerin değerleri derinlemesine anlamalarını sağlar. Öz denetim, duygularımızı ve davranışlarımızı kontrol edebilme yeteneğimizdir. Bu stresli durumlarda sakin kalabilmeyi ve mantıklı kararlar alabilmeyi içerir. Sorumluluk ise kendimize ve başkalarına karşı yerine getirmemiz gereken görevlerimizdir. Bu verilen görevleri zamanında ve doğru bir şekilde tamamlamayı içerir. Peki bu değerleri öğrencilerimize nasıl aktarabiliriz? Bu, eğitim sürecinin en önemli sorularından biridir. İşte burada öğretmenlere büyük görev düşüyor. Öğretmenler, öğrencilerin bu değerleri içselleştirmelerinde kilit rol oynar. Öğretmenler sadece bilgi aktaran kişiler değil, aynı zamanda rol model olan, değerleri yaşayan ve yaşatan kişilerdir. Onların rehberliğinde öğrenciler bu değerleri günlük yaşamlarında uygulamayı öğrenirler. Değerler dünyası tıpkı bir labirent gibi karmaşık görünebilir. Ancak doğru haritayı kullanırsanız bu labirentte kaybolmadan ilerleyebilirsiniz. İşte bu haritalardan biri de değerlerin sınıflandırılmasıdır. Sınavda sıkça sorulan bu konuyu iki önemli isim üzerinden hatırlayalım: Spranger ve Schwartz. Spranger'e göre altı değer tipi vardır. Bilimsel, ekonomik, estetik, sosyal, politik, dini. iki bin yirmi üç E K Y S'te sosyal değer tanımı soruldu. Unutmayın, her sınav bir öncekinin de ipuçlarını taşır. Schwartz ise değerleri bireysel ve toplumsal olarak ikiye ayırır. Örneğin evrensellik ve iyilikseverlik toplumsal değerlerdir. Yani bu değerler sadece bireyin değil, tüm toplumun iyiliğini gözetir. Sınavda karşınıza mutlaka çıkacak bir diğer önemli konu ise Kohlberg'in ahlak gelişim teorisidir. Kohlberg, tıpkı bir merdiven gibi ahlaki gelişimin de basamaklar halinde gerçekleştiğini savunur. İlk basamak gelenek öncesi dönemdir. Bu dönemde çocuklar ceza ve ödül mekanizmasına göre hareket ederler. İkinci basamak olan geleneksel dönemde ise toplumsal kurallar ve beklentiler ön plana çıkar. Son basamak olan gelenek sonrası dönemde ise bireyler evrensel ahlak ilkelerini benimserler ve eleştirel düşünme becerilerini kullanarak kendi ahlaki yargılarını oluşturabilirler. Örnek bir sınav sorusu, bir öğrencinin kuralları sorgulaması hangi düzeye işaret eder? Cevap, gelenek sonrası. Değerler eğitimi, sadece teorik bilgilerle sınırlı kalmamalı, aynı zamanda uygulamaya da dökülmelidir. Öğrencilerin değerleri içselleştirebilmeleri için, bu değerlerin günlük yaşamlarında nasıl uygulanacağını görmeleri ve deneyimlemeleri önemlidir. Bu onların sadece bilgi sahibi olmalarını değil, aynı zamanda bu bilgiyi nasıl kullanacaklarını da öğrenmelerini sağlar. Peki, değerleri öğrencilerimize nasıl aktarabiliriz? Bu sorunun cevabı, çeşitli öğretim yaklaşımlarında saklıdır. İşte bu sorunun cevabını değer öğretim yaklaşımları veriyor.
Bu yaklaşımlar, öğrencilerin değerleri anlamalarını ve benimsemelerini sağlamak için farklı yollar sunar. Sınavda karşınıza çıkabilecek sekiz farklı yaklaşım bulunuyor. Bu yaklaşımlar, öğretmenlerin sınıfta kullanabileceği çeşitli stratejileri içerir. Bunlardan en önemlileri, gizli öğretim, doğrudan öğretim, hizmet ederek öğrenme ve Kohlberg'in Adil Topluluk Okulu modelidir. Her bir model, öğrencilerin değerleri farklı şekillerde öğrenmelerini sağlar. Gizli öğretimde öğretmenler rol model olarak değerleri öğrencilerine aktarırlar. Öğrenciler, öğretmenlerinin davranışlarını gözlemleyerek ve taklit ederek değerleri öğrenirler. Doğrudan öğretimde ise değerler müfredata entegre edilir ve derslerde işlenir. Bu yöntem, öğrencilerin değerleri teorik olarak öğrenmelerini sağlar. Hizmet ederek öğrenmede öğrenciler toplumsal projelerde yer alarak değerleri deneyimleyerek öğrenirler. Bu, onların değerleri gerçek yaşamda uygulamalarına olanak tanır. Kohlberg'in Adil Topluluk Okulu modelinde ise öğrenciler okulda karar alma süreçlerine katılarak demokratik değerleri içselleştirirler. Bu model, öğrencilerin aktif katılımını ve sorumluluk almasını teşvik eder. Gizli öğretim, öğrencilerin öğretmenlerinin davranışlarını gözlemleyerek ve taklit ederek değerleri öğrenmelerini sağlar. Bu yöntem, öğretmenlerin rol model olarak değerleri öğrencilerine aktarmasını içerir. Doğrudan öğretim, değerlerin müfredata entegre edilmesi ve derslerde işlenmesiyle gerçekleşir. Bu yöntem, öğrencilerin değerleri teorik olarak öğrenmelerini sağlar. Hizmet ederek öğrenme, öğrencilerin toplumsal projelerde yer alarak değerleri deneyimleyerek öğrenmelerini sağlar. Bu yöntem, öğrencilerin değerleri gerçek yaşamda uygulamalarına olanak tanır. Kohlberg'in Adil Topluluk Okulu modeli, öğrencilerin okulda karar alma süreçlerine katılarak demokratik değerleri içselleştirmelerini sağlar. Bu model, öğrencilerin aktif katılımını ve sorumluluk almasını teşvik eder. Değerler eğitimi sadece öğretmenlerin değil, tüm okulun sorumluluğundadır. Okul liderleri bu süreçte önemli bir rol oynarlar. Peki, okul liderleri değerler eğitimini desteklemek için neler yapabilirler? Öncelikle, M E B'in on kök değerini müfredata entegre etmeli ve bu değerlerin okul kültürünün bir parçası olmasını sağlamalıdırlar. Ayrıca Kohlberg'in adil topluluk modelini uygulayarak öğrencilere demokratik bir ortam sunmalı ve onların karar alma süreçlerine katılımını teşvik etmelidirler. Unutmayın, değerler davranışa dönüştüğünde anlam kazanır. Okul liderleri, değerlerin sadece teoride kalmayıp pratikte de yaşatılması için çaba göstermelidirler. Ve geldik son soruya. Sınavda başarıya ulaşmak için dikkat etmeniz gereken bazı kritik noktalar var. Öncelikle konuları sadece ezberlemek yerine anlamaya çalışın. Değerler arasındaki farkları ve ilişkileri kavrayın. Örnek sorular çözerek sınavda karşılaşabileceğiniz soru tiplerine aşina olun. Unutmayın, değerler eğitimi sadece sınavda başarılı olmanızı sağlamayacak, aynı zamanda daha iyi bir insan, daha iyi bir öğretmen, daha iyi bir lider olmanıza da katkı sağlayacaktır.
Evet değerli öğretmen arkadaşlarım, müdür adayları, eğitim neferleri, değerler eğitimi tıpkı bu yarışma gibi zorlu ama bir o kadar da keyifli bir yolculuktur. Unutmayın, her doğru cevap sizi hedefe bir adım daha yaklaştırır. Bu videoda sizlere değerler eğitimi konusunda yol göstermeye çalıştık. Şimdi sıra sizde. Öğrendiklerinizi hayata geçirin, değerleri yaşayın, yaşatın ve gelecek nesillere aktarın. Çünkü değerler, insanlığın ortak dilidir. Ve bu dili ne kadar iyi konuşursak dünyamız o kadar güzelleşir.